Covid-19 salgınında özellikle bilinçsizce kullanılan dezenfektanlar tehlike saçıyor sayın seyirciler. Uzmanlar kimyasal ürünler yerine gümüş mucizesine yönelin diyor. Gümüş iyonlarından üretilen jeller ve ıslak mendillerse virüse karşı kalkan görevi görüyor.
Bu virüs yüzünden o kadar çok kimyasal dezenfektan kullandık ki, yani dünyayı o kadar kimyasala boyadık ki, bocaladık ki, ya bu olacak şey değil benim görüşüme göre.
Covid-19'da mücadelede 3 altın kural var. Maske, fiziksel mesafe ve el hijyeni.
Biliyorsunuz bu virüs de özellikle ağız ve nefes yoluyla akciğerlerimize yerleşiyor. Dolayısıyla ellerimiz çok önemli. Önce ellerimizin hijyenini sağlamamız gerekiyor. Bu çok değerli bizim açımızdan.
Eller bu süreçte uzun süre kimyasallara maruz kaldı. Virüsten korunayım derken bu kez başka hastalıklara davetiye çıkarıldı.
Örneğin bu deterjan şeyler, antiseptik maddeler arasında alkol bazlı olanlar var, hidrojen peroksit bazlı olanlar var. Bunlar aynı zamanda bu mikropları öldürürken, bu virüsleri öldürürken bizim biyolojik yapımıza da zarar veriyor, floramıza da zarar veriyor.
Akdeniz Üniversitesi Farmakoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Coşkun Usta mucize bir elemente değindi.
Geçmiş zamanlarda padişahlar neden gümüş kaşıkla yemek yiyorlardı? Neden sürahiler gümüş şeklindeydi, yapılıydı? Çünkü gümüş aynı zamanda bir mikrop öldürücüdür.
Yüzyıllardır mikrop öldürücü olarak kullanılan gümüşün koronavirüse karşı kalkan görevi gördüğü ortaya çıktı.
Doğayla daha barışık olan, özellikle bitkiler de buna dahil olmak üzere bu tür antiseptiklere daha fazla yönelmemiz lazım.
Gümüş günümüz teknolojisi ve laboratuvar ortamında kısa sürede iyonize olarak elde edilebiliyor. İşte gümüş suyundan elde edilen jeller ve böyle ıslak mendillerle cilt ve özellikle el temizliğimizi yapıyoruz. Yapınca da ne mi oluyor? Virüs ve mikroplar, diğer mikroorganizmalar vücudunuza 6 saat boyunca gelemiyor.
Gümüş iyonlu jel ve ıslak mendillerse virüs ve bakterileri öldürmede en doğal yöntem.
Şu şekilde, yani çok rahatlıkla bütün ellerimizi uzun süreli bir koruma sağlamak amaçlı bütün ellerimizi rahatlıkla kullanabiliriz. Biyolojik olan ürünleri yüzümüze ya da burnumuza da değdirebiliriz. Elimiz böylelikle önce ellerimizi dezenfekte ettiğim için bütün vücudumuzu korumuş oluyoruz.
Yeni normale geçerken gümüş iyonlu doğal ürünler ciltte bulunan koruyucu bir zırh tabakasıyla virüsün yayılmasının önüne geçecek.